Videoya geçmeden önce şunu özellikle belirtmek istiyorum. Videonun son bölümü, yani teslimat noktasındaki markete giriş ve çıkışımız inanılmaz efsane oldu. Lütfen orayı kaçırmayın, muhakkak izleyin ve muhakkak yorumlara düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S'deyiz. bir kırk yedi Paris haritasındayız. Dostlar bugün bir risk aldım. Nasıl bir risk derseniz, burunlu Scania'yla, bu gördüğünüz arabayla bu dar sokaklarda teslimat yapacağım. Nakliye yapacağım. Şehir içi nakliye. Şu anda bu bölgedeyiz. Buradan gidip yirmi ton portakal yükleyeceğiz. Ee, ama yollar, daha doğrusu sokaklar çok dar olduğu için normal bir araç bile dönmekte çok zorlanıyor. Biz bu arabalar, arabayla nasıl döneceğiz bilmiyorum ama bakalım başarabileceğiz mi? Başımıza neler gelecek? İlk önce arabamızı bir çalıştıralım. Eyvallah ablacığım. Yolumuz açık olsun dedi kendileri. Sesli navigasyonum açık. Çünkü bazen yolun, sokağın, e, e, darlığına kendimi kaptırıp navigasyonu atlayabiliyorum. Şimdi Dorse'nin kaldıralım, aracımız boş. Şimdi havamız boş gösteriyor ama göstersin, sıkıntı yok. Tamam, dönelim ablacığım. Sağa dönün diyor kendileri.
Sağa dönün.
Buradan da sağa dönelim. E, bahsettiğim mevzu bu. Yani belki aracın burnu olmasa çok daha rahat dönebileceğiz ama siz benim facecam'in altından kameranın aynayı görebiliyorsunuzdur. E, daha önce ufak ayna modu kullanıyordum. Fakat bir iki tane arkadaş e, Instagram'dan şey yazdı. Abi senin kamerandan aynayı göremiyoruz. Onu büyütür müsün diye.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Ben de tamam abla sağa döneceğiz sen de, Allah Allah.
Sağa dönün.
Bu da başıma bela oldu la. Bu nereden açtım la ben?
Noktasına ulaştınız. İyi günler.
İyi günler ablacığım. Birazdan seninle yine görüşeceğiz. Yük piyasası diyelim. Portakalımız burada. Buraya yanaş. Hiç uğraşmayalım abi yanaşmayla. Direkt yüklesin.
Yollara düşme vakti.
Evet ablacığım. Yollara düşeceğiz.
Tekrar hesaplanıyor.
Hesapla sen. Sen hesaplayıver abla.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet, yükümüzü aldık çıktık. Arkadaşlar sağa döneceğim diyordum da dönmedim. Navigasyon ne dediyse onu yapacağım.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Tamam.
Sağa dönün.
Buradan da sağa döndük abla.
sekiz kilometre.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Oo, karşıda trafik çok var ya. Çok trafik var karşıda. Yani karşının sağ şeridinde.
Sağ çıkışı kullanın.
Tamam abla, kullanıyorum. Bakın bu arada ben navigasyona bakmamıştım. Karşı tarafa bakarken ablamın uyarmasıyla. Ya dostlar. Ya bu aşkın tarifi ya. Ya aşk ne diye soran olursa bu arabayı gösterin. Şuna bak, şu fırfırların dönüşe bak ya. Maşallah maşallah. Allah kaza bela vermesin.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam hazır. Dinlemiyoruz ki işte, ablayı dinlemiyoruz.
Sağa dönün.
Tamam ablacığım, döneceğiz sağa be. Sabret be. Kolay mı öyle ya? Burada burunlu Scania var. Bir tur yine geri yapalım. Arkada D A F var. D A F'a dikkat edelim. Açımızı bozmayalım da şu öndeki Peugeot'a vurmayalım. Evet. Evet, gayet güzel oldu. Şanzımanda bir cırtlama var abi. Aktarma şanzıman oldu mu böyle sıkıntılar olabiliyor.
Düz ilerleyin.
O, tamam, şuradan yavaş geçelim de bu çok yavaş geçtik vallahi. Orada bir ara hop tümsek varmış lan. Dönelim baba. Şimdi araba kurtarır. Tamam. Tamam.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sola dönün.
Tamam, geldik abla zaten. Geldik de. Buradan dönebileceğiz mi biz bu arabayla? Oba, burada da tır var. İşte bak mesela buradan bu arabanın dönmesi imkansız. Sadece bu arabanın değil, normal bir arabanın dönmesi de, yani burunsuz bir arabanın dönmesi de imkansız. Nasıl sokacağız biz bu arabayı buraya?
Abi döneyim geleyim, bu taraftan geleyim. Yine dönemeyeceğiz, motor var. Dayı nasıl gireceğiz buraya? Ey yavrum ey. Tırcı getirsin malı. Nasıl girerse girsin. Geri geri girmeye deneyeceğim. Şu mavi araba olmasa, bu panda var ya, bu panda burada olmasa ben buraya girerim geri geri de. Ama yine de deneyeceğiz.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Başka. Tamam sen ara. Ara ara ablacığım sen. Sen ara. Kafan mı güzel? Manyak mısın? Bizden mi dalga geçiyorsun? Şimdi olmaz. Neden olmaz? Söyleyeceğim birazdan size neden olmadığını. Dostlar benim tırım e, DORSE Fransa plaka. Fakat görüyorsunuzdur on altı B T L sıfır sekiz e, araç plakam o şekilde. Yani kellenin çekicinin plakası Türk. Dorse'yi buradan aldım. O yüzden o Fransa plaka. Şimdi şuradan milim milim sıfıra kaçırdım bak. Mesela kaçırdım. Nasıl kaçırdım hemen göstereyim. Aradaki boşluğu görüyor musunuz? Şimdi bakın. Yine bile şeyde. Bu milimetrik bir hesap olacak arkadaşlar. Burayı özellikle izleyin. Tarihi bir yanaşma yapabilirim eğer yanaşabilirsem. Bak şimdi sıfıra sıfıra geldik. Tamam mı? Ee, şu, ulan ah şu direk olmasa. Ah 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 ah. Şöyle biraz buradan gelip kurtarıp. Evet, istediğim bu. İstediğim bu dostlar. Şu anda jant kapaklardan dolayı zorluyor. DORSE değmiyor şu anda. Jant kapaklarım değiyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, inanın jant kapaklarını bilerek değdiriyorum. Şimdi bir arkadan kontrol edelim abi. Çektik imdadı. Şimdi bakın.
Yani mümkün olmayan şeyleri yapmaya çalışıyoruz ya. Ya şu arabanın sahibini bulsak. Açımız boşluk nasıl? Boşluk biraz sıkıntılı gibi. Çok az daha geri oynatacağım arabayı. Ya şu kamera var ya beni mahvetti ya. Ya şu tamam. Ya bakın şu araba olmasa ben oraya girmiştim. Zaten ben giremeyeyim diye o arabayı oraya koymuşlar. Abi. Vallahi de giriyordum, billahi de giriyordum o şekilde ya. Ha bak arabanın dorsenin açısını bozduk. Yemin ediyorum dorsenin açısını bozduk. Tamam. Şimdi tam sağlı gelip şimdi dorsenin burası çarpmasın lan bu arabaya. Yani motorları bir şekilde kurtaracağız gibi. Evet. Tırı da kurtarıyoruz. Şimdi biraz direksiyon toplayacağız.
Sola dönün.
Tamam be, ne solu be. Manyak mısın nesin ya? Ah kamera ah. Burayı kurtardık. Çek İmdat abi, biraz nefeslen. Burayı kurtardık da ben bu şekilde geri gidersem dorse bu sefer çok çapraz kalacak. Tam sollu ileri gidip biraz rahatlatsam deneyeceğim.
Tamam. Bu şekilde gelip çünkü yine burada yamulacak bu dorse. Ah ah panda ah. Ya benim tam sollu gelmem lazım ki dorseyi düzleyebileyim. Ona da imkanım yok. Şöyle gelebildiğim yere kadar gelsem bu sefer dorse tıra çarpabilir ha. Çarpabilir, çarpacak. Şimdi biraz şöyle geleyim. E, motorları kurtarıyor muyuz? Hop. Dokunduk. Burada biraz açımız var. Şu motoru kurtarırsam düştü. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapayım ya? O motor düştüyse amacım çekiciyi düzlemek ki. Hadi lan. Tamam. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. Arkadaki mal sen öyle bak. Öf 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 öf. Dostlar tarihi bir giriş yapmadık mı ya? Ya şu anda tarihi bir giriş yapmadık mı ya? Panda'ya hiçbir arabaya zarar vermeden şu oldu tabi.
İyi bir sefer oldu.
Sana oldu, bana olmadı. Buradan da Burada da bir sıkıntımız var bizim. Sadece şu motoru devirdik. O da dokunduk yani, gördünüz. Öyle çarpma martma yok. Şimdi şunu kıvırttırıp motorları kurtarıp, çünkü şurada da bir beton var. Onu görmedim ben. Evet. O kadar uğraşmışım. Park etmez miyim ya? Nereye park edeceğiz? Sağ tarafa galiba. Aman dorse kablolarını. Ulan sizin bana var ya iki bin euro daha fazla. Aa, buraya park edeceğiz. iki bin euro daha fazla para vermeniz lazım lan. Bak bu dorseyi buradan daha çıkartamamışlar bile. Geri bir alan olur mu biri buradan? Ben nasıl çıkacağım bu arabayla bilmiyorum buradan geri. Hadi oradan geri geri girdik de. Çık abi çime meme hiç. Ya demin bunaltıyor, darlatıyor dedim ya. Bu, bu yerler işte. Böyle yerler. Mükemmel. He. Götüm. Tabii mükemmel olacak. Ne çektim ben oradan girene kadar. Dostlarım aracımızı park ettik. Ee, efsane bir bölüm oldu. Özellikle <clears throat> son dediğim gibi son teslimat yerine girişimiz çıkışımız efsaneydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.